Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir yayla çorbası, yoğurt çorbası tarifi vereceğim. Bunu pratik bir şekilde yapacağız. Hadi gelin hep beraber tarife bakalım. Evet, öncelikle tenceremizin içine büyük bir kase yoğurt dökeceğiz. Yaklaşık 3 su bardağı kadar yoğurdumuz var. Ardından içerisine 1 adet yumurta kıracağız ve 1 yemek kaşığı da un ilave edip güzelce karıştıracağız. Evet, tüm malzemeler güzelce karıştıktan sonra ocağımızın altını yakıyoruz ve karıştırma işlemine başlıyoruz. Karıştırma işlemimiz yoğurdumuz kaynayana kadar bırakmadan yapıyoruz ki kesilme işlemi olmasın. Yayla çorbamızı yaparken pratik noktamız şu. Önce yoğurdunu kaynatıp daha sonra suyunu ilave ediyoruz. İlk baştan suyunu ilave etseydik çok fazla kaynaması için zaman geçecekti ve çok fazla karıştırmamız gerekecekti. Evet, şimdi sıra içerisine kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz. Yoğurdumuz güzelce kaynadı. Lütfen buna dikkat edelim. Daha sonra içerisine suyumuzu ilave ediyoruz ve ilave ederken de karıştırmayı bırakmıyoruz. Ardından başka bir yerde haşlamış olduğumuz bulgurları koyuyoruz. İsterseniz yarma, isterseniz pirinç ya da arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Ben başka bir yerde bulgurları haşladım ve sonradan ilave ediyorum. Çünkü bu işlemi yapmamın sebebi de yoğurdumuzun kesilmemesi. Evet, suyumuzu ve bulgurumuzu ekledikten sonra karıştırmamıza gerek yok. 10 dakika kadar çorbamız kendi başına kaynayacak ve özleşecek. Biz de bu sırada çorbamızın sosunu yapalım. Bir cezvenin içine bir miktar, yani 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, içerisine nane ve toz kırmızı biber ilave ederek güzelce kavuruyoruz ve en son olarak çorbamıza ilave edeceğiz. İsterseniz siz sarımsak rendesi de ilave edebilirsiniz. Bu sosun içerisine güzel bir lezzet katacaktır. Ayrıca ben içerisine servis etmeden önce daha önceden haşlamış olduğum bir miktar nohut ilave ettim. Lezzeti daha da güzel oluyor. Siz de isterseniz nohut da ilave edebilirsiniz.
Çorbamızın tuzunu da en son ilave ediyoruz ki çorbamız kesilmesin. Hadi şimdi de servis yapalım. Sıcacık gönlünüzü ve içinizi ısıtan bir lezzet yayla çorbası. Herkese tarif ediyorum. Özellikle çocukların çok sevdiği bir çorba tarifi. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tarifler için beklemede kalın.